Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizinle banana bread tadında çok sağlıklı ve hiç suçluluk hissettirmeyen oldukça da pratik bir muzlu pankek tarifi paylaşacağım. Hadi gelin yapmaya başlayalım bu güzel tarifi. Şimdi muzumuzu ezerek işe başlıyoruz. Benim muzum çok da ermiş değildi ama siz daha ergin, hatta artık böyle kahverengileşmiş bir muz kullanırsanız çok daha güzel olur. Çünkü yaptığımız pankekin bütün şekeri muzdan gelecek ama tatsız gelecek gibi olursa size damak tadınıza göre şeker de ekleyebilirsiniz. Ve muzu da ne kadar çok ezerseniz o kadar çok şekerini salacak ve o kadar da tatlı olacaktır pankekiniz. Bir tane orta boy yumurta alıyoruz. Sarısını ayıracağız. Ondan sonra koyacağız çünkü. Önce ezdiğimiz muzla yumurta beyazımızı kar haline gelene kadar çırpacağız. Bunu atlayıp bütün yumurtayla da çırpabilirsiniz ama inanın böyle çok daha kabarık pankekler elde edeceksiniz. Bakın üç dört dakika sonra hemen bu kar halini almış oluyor zaten yumurta beyazımız muzla birlikte. Sonra sütümü ekliyorum. Ben yarım su bardağı Hindistan cevizi sütü tercih ettim. Çünkü yulaf unuyla ikisi harika oluyorlar. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama istediğiniz herhangi bir süt kullanabilirsiniz tabii ki. Vanilin de opsiyonel. Ben aromasını sevdiğim için, yakıştırdığım için bir çay kaşığı kadar ekledim. Yumurta sarımı da bu aşamada ekliyorum. Şimdi sırada yulaf ununu ekliyorum. Çekilmemiş yulafı da rondodan çekip yulaf unu haline getirerek ekleyebilirsiniz. Aynı işlevi görecektir. Ben şimdi ölçerek koydum gördüğünüz gibi ve yarım su bardağı un tam geldi. Yarım su bardağı süte yarım su bardağı un, yani birebir oran gibi düşünebiliriz bunu ikisini. Ve kıvamı da kek hamuru kadar sert değil ama çok cıvık da olmamalı, yoksa çevirmek pek kolay olmaz. Bir pinçik de tuz ve bir çay kaşığı silme karbonatı da en son ekliyorum. Karbonatı en son eklemek önemli çünkü çok karıştırılmadığı zaman daha fazla kabarır. Çok karıştırdığımız zaman söndürmüş oluruz içindeki havayı, o zaman o kadar kabarmaz. Harcımızın malzemeleri bu kadardı. Şimdi pişirmeye ocağın başına geçelim. Ocağımızı orta büyüklüğünde, ateşi de orta seviyesine getirip tavayı yağlıyoruz. Daha sonra bu yağın fazlasını peçeteyle alacağız ama ben buraya çok fazla yağ döktüğüm için fazlasının hepsini bir tane peçeteyle aldıramadım ve sonra biraz daha aldırdım. Yani bu yağ çok fazla aslında koyduğum. Sonra bir kepçe yardımıyla ocağa döke döke <laughs> pankeki tavaya koydum. Çok fazla yaydırmanıza gerek yok. Çok fazla yaydırırsanız bu sefer kabarmaz.
Pankek çok çabuk pişen bir şey zaten. Yani yaklaşık kırk kırk beş saniye gibi bir sürede renk almış oluyor altı. Eğer bu baloncukları gördüysek artık çevirmenin vakti gelmiş demektir. Ve çevirdikten sonra şişmeye başlıyor pankekimiz asıl. Az pişirdik, içi pişmemiştir diye de düşünmeyin. Çünkü aldıktan sonra da zaten pişmeye devam ediyor. Ve ben aldığım pankekleri genelde üst üste üst üste koyuyorum ki yani bir kule gibi birbirlerini daha sıcak tutsunlar ve tabağı da nemlendirmesinler. Ben biraz da çikolata serpiştirmeyi seviyorum üzerine. Çikolata eridikten sonra kokusu inanılmaz oluyor. Yani bütün ev muhteşem bir şekilde kokuyor diyebilirim. Ve pankeklerimiz hazır. Benim size verdiğim ölçüyle burada görmüş olduğunuz kadar pankek çıktı. Ben üzerlerini de biraz muz ve çilekle süslemeyi seviyorum. Hem çok güzel <laughs> görünüyor hem de tatları çok güzel oluyor. Çok yakışıyor çilek pankeke. Biraz da bal gezdiriyorum. Çünkü içinde sadece muz var ve vanilin var. Onun dışında başka şeker olarak bir şey yok. Bal ona biraz daha tatlılık veriyor ve çok da yakışıyor. Hepsinin içleri de çok güzel bir şekilde pişti. Ve tadı da tam bir banana bread gibi. Canınız çektiğinde, isterseniz kahvaltıda, isterseniz ara öğün olarak hemen şipşak hızlı bir şekilde yapıp yiyebileceğiniz bir tarif. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.